Şu an gördüğünüz üzere sabah kalktım. Okuluma 24 dakika kaldı ve ben de boş zamanım varken bir video çekeyim dedim. Şimdi Stick War'ı hileli yükledim. Şurada gördüğünüz üzere. Şimdi Stick War'da bir ama bir sürü şeyim var. Elmas olarak. Bilmem trilyonlar milyonlar. Evet, diyeceksiniz ki Muhammed Ali sen neden bu kadar sessiz konuşuyorsun? Arkadaşlar <clears throat> biraz boğazım ağrıyor da bu yüzden biraz ses düzeyini biraz ses düzeyini yükseltebilirsiniz. Yani isteyenler için söylüyorum. Zaten abi de telefon kamerasını alacağım. Şöyle. <laughs> Yamulum. Şimdi şu interneti kapat. Arkadaşlar kostümler, yeni gelen kostümleri isterseniz bir göz atın. Şimdi yeni gelen kostümlerde iskelet tarzı bir şey var. Siz de buna bakabilirsiniz. Şu an size göstereceğim. Ha, bu arada oyunun adı Stick War. Stick War. Direkt yazsanız zaten çıkıyor önce. Bir tane okçu böyle aa diye bağırır. Arkadaşlar maalesef fazla kameraya bakamıyorum da buraya bakacağım biraz. Mesela şu. Gördüğünüz üzere şu. Bekleyin arkadaşlar. Şu. Şu şu. Ha, şu. İskelet bakın devlerde de var. Büyüklerde de, skeletonlarda da. Bunlar bir de Türkçe olsaydı anlardık. Şimdi turnuva modu var. Turnuva moduna geçelim. Çalın. Sword seçelim. Diyerek oyuna başlayalım. Sonra boş ver, boş ver, boş ver. Tamam. Def. Şimdi sadece def. Bu kadar.
Gördüğünüz üzere. Bakın, bakın. İyi bakın. Abi de şuna bakar mısınız? Şuna. Elmasları görüyor musunuz yukarıda şurada? Şimdi ne yapacağım diye sorursanız. Şimdi dünya kadar şeyi alacağım. Şunları, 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 şunları. Zaten arkadaşlar ben bu oyunu bu andan itibaren kazandım. Yani doğaçlama yaptım, bu kadar. Hiçbir şey yapmadım yani. Şurada bakalım. Arkadaşlar ama bir dahaki sefere biraz daha tadını çıkarmamız gerekiyor. Tamam, çok tadını çıkaracağız gibi. Chat'e de yazabilirsiniz. Muhammed'e de bir sürü değer olur falan filan. Şimdi dev Griffin var. Ya bunun sesi de vardı da ben sesini kapattım. Oyunun müziklerini ve sesini biraz alçalttım. Şu andan itibaren ne. Arkadaşlar chat'e yazabilir misiniz hangisini seçeyim diye. Şimdi şuna dedi. İki tane de seçeyim. Ben bunu alıyorum. Ben bunu alıyorum. Neden? Çünkü vampirde vuruyorsunuz ya. Can çalma özelliği var. Heh. Böyle defend'de beklesin. Eğer bu ölünce diğerine geçeriz. Tamam. Biraz sizden can çalayım. Yani ben bu devre oyunu bile bitirebilirim.
Onu bitirdik. Sayılır, zaten onu bitirdik sayılır. Allah kabul etsin. Şuraya kullanayım. Dur dur. Bunu ah, tamam. Normalde 200 vuruyor. Bu normalde 100 vuruyor. Son bölüm yaratığı ise hani boss olarak devasa bir grifon geliyordu ya. İşte o devasa grifon daha güçlü. Hani karşı takım var ya. Onunkileri aşırı 175 vuruyor. Bizimkisi ise 100 vuruyor. Eğer biz şey yaparsak, eğer biz onu kontrol edersek 200 vuruyor ama bu sefer diğeri de aşırı fazla vuruyor. Ne bu? Happy Valentine. 15 yükseltmemiz var. Hadi bu sefer süper tonlu böyle adam gibi bir giriş yapalım. Allah çarpsın.
For Inamorta.
Bunlar kaşınırlar. Yani çok kaşınırsınız ha. Ben sizi biraz güçsüzleştireyim. Ya bir de bende altı süper var ya, o ayrı sıkıntı. Yani altı süper. Bakayım. Bekle ben bir seni öldüreyim. Hatta şöyle bir şey yapayım. Bunlar canlarını banlamadan önce. Oha oha. Vazgeçtim abi.
Biz bir Andy Force diyelim, bunlar bir güçlensin, bir güçlensin. Belki bunlar dev çağıracak. Tamam. Ben ilk önce şu elim ortaya öldürdükten sonra şunu şuraya koyayım değil mi? Dur size ama maalesef gelmiyor da çok çok özür dilerim. Bu. Aa. Aa, taksi <laughs> Sparta. Sparta'nın üstüne gidin, o sizi götüreceği yere kadar götürsün. O tam tam lütfen çok vurdunuz. Ben daha tekleyeyim sizi. And the Force. Zaten oradaki Sparta'nın zaten iş bitmiştir. Peki sen benim arkamdan oradan zaten çok güçlü. O tam büyücü geldiyse ayrı güçlüyüm ha. Ya şu Archer'ları çağırma. Archer'lar çok sıkıntı ya. Çok korkuyorum. Abi de Maverick'lerim çok hızlı ölüyor ya. Tamam bunların hepsi ölsün. Sıkıntı bunlar değil. Ben benim friendim, bunlar savunsunlar birbirlerini. Ben karşı takımın rakibiyim. Ben de sizdenim. Bir haber.
Oo, tamam tamam, siz gelin. Allah çarpsın siz gelin. Bakın öldürürler. Olur abi bu. Kebap. Ya yapma şunu ya. En nefret ettiğim şey. Bana gelme, bana gelme. Aa, bana gelme ya. Aa, kızla, aa, kızla. Özel düşman takviye çağırdı. Gördüğünüz üzere şu anda oyunum şu an oyunum bana cidden cidden küfür ediyor. Yani ben ifademden <laughs> anlayacağınız gibi yapamadım. Böyle devam. Devam. Pardon, devam dedim. Türkçe aykırı. Orada zombiler geldikçe bunlar geriye kaçıyorlar. Bizden değil mi bu zombiler? Bizden. Nifren desem zaten yok ediyorlar. Boş boş konuş.
Bu ne? <laughs> Bas kralım değil mi? Boş boş konuşma. Oo. Eh. Oo, siz önce gelirsiniz. Ben sesimi Ama böyle. Ne? Ancak gelirsin. Yani cidden siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Her sırada yapmış. Tamam. Ben de bir arkaya alayım. Dev zaten. Aa, alamıyorum. Ama hadi hadi. Devi nasıl alamıyorduk? Basıyorum basıyorum.
Evet arkadaşlar, bir 5 dakikamız daha kaldı. Bu kule yıkıldığında arkadaşlar size tek bir isteğim var. Bu kule yıkılana kadar ve düşmanları def ettikten sonra arkadaşlar sizden tek bir dileğim var. Abone olup like atmayı ve bildirim zilini açmayı ve katıl butonuna basmayı unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay.